Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kameranın artı part 3 çekiyoruz. Bir tane videomda kanala abone ol, abone ol demiştim. Özür dilerim. Ona kızanlar varmış. Daha sonra da 60 100 aboneye çok az kaldık. Son 40 abone kaldı. 40 abone olduğumuzda 100 abone oluyor. Ne olur bir 100 abone olarak da sevinek. Babam da 3000 abone. 10.000 plaketine az kaldı. Hadi tam şuradan aboneye tıklayın. Şuradan like'a, aboneye tıklayın. Ve ailemiz daha çok büyümüş, büyüsün. 60 aileyiz. Ve bir sürü abonem var. Ege Çolak acaba ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Yeni bir yere taşınmıştı en son. Hadi videomuza geçelim. Pardon, geçelim. Kameraman mı bilgisayar mı? Bilgisayar demiş ki kanki bir yol bulalım. Bu tuvaletler çok çok fazla demiş. Ve bilgisayar ben bilgisayara bir şey yazıyordu. Yazmış ki hala Gıman tuvalet düzeldi mi? Yaz. Google'da cevap vermiş. Evet. Daha sonra da çok kötü bir olay olmuş. Speaker Titan çağırmışlar. Speaker Titan gelmiş. Ne oluyor burada? Güman tuvalet düzelmiş. Ben atleterim onu demiş Speaker Titan. Daha sonra da kim gelmiş biliyor musunuz? Gıman tuvalet ve çok büyük olan Kama tuvalet gelmiş lazer atalı. Daha sonra da Speaker Titan Cimen'e bir ateş etmek istemiş. Attı ateşi. Yani şu anda Gıman tuvalet öldü. Ama yukarıdan ne geliyor biliyor musunuz? Yukarıdan bomba geliyor. Daha sonra da bombayı nasıl değiştireceğiz? Bakın. Yapıştırdım. Ama olmadı. Çünkü Gıman tuvalet demirdi. Ve kama tuvalete de. Şunu ben düzeltip yapışmıştı oraya. Speaker Titan'ı ne bir güzel ateş ettiğinde patlayacaktı.
Bu patlayacaktı birazdan. Daha sonra da o artık Gıman Tuvalet ölmüştü. Gidiyordu Gıman Tuvalet. Kaçmış, canlıydı ama hala kaçtı. Daha sonra da o lazer atan Kama Tuvalet geri gelmişti. Bunu Speaker Titan alt edebilirdi çünkü çok kolaydı. Ama bir sıkıntı var, yerinde durmuyordu. Şöyle. Speaker Titan birden uçtu. Daha sonra da şöyle yaptık. Tam ben düzeltip geliyorum. Şöyle. Evet. Kama tuvalet çok senin. Speaker Titan da ona bir ateş etti ama değmedi. O da onun ışın attı. Ama ona da bir şey değmedi. Bu Speaker Titan havalanıp şöyle bir vurdu. Neredeyse olacaktı ki olmadı. Son gücüyle ateş etti. Son gücüyle ateş etti, o da olmadı. Daha sonra da geldi, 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 geldi. Böyle. Anahlayacak. Evet, atladı. Onu düşürmeye çalıştı, düşürdü. Bir güzel de ona vurdu. Ve Kama Tuvalet artık öldü. Speaker Titan çok güçlüydü. Ama parazitlenmiş ne geldi biliyor musun? Kamera Titan geldi ama parazitliydi. Dünyanın en güçlü karakteriydi. Bir sıktı ama Speaker Titan ayaktaydı. Pardon, yukarıdaydı. O için Kamera Titan birazcık çok sinirliydi. Bir sıktık Speaker Titan, olmadı. Ama bu sefer Kamera Titan sabitleyeceğim diye yanıldı. Tam isabetten vurdu ki olmadı. Niye? Çünkü boşa kaçtı. Geliyor. Tam da vurdu. Tam karından vurdu. Speaker Titan çok güçsüzdü Kamera Titan'ın yanında. O da ona vurdu. O da ona vurdu ama kafasına değdi. Kamera Speaker Titan Kamera Titan kaçtı. Kaçtı değil misin diye.
Geldi mi?
Hop.
Yok oğlum kızmış ortaya çıkartıp bakayım.
Geleceğiz zaten.
Aha.
Ateş etti ve kamera Titan bir vuruşla da ölecekti. Ama
Otur vereceğim, otur. Telefonu vereceğim, teyzeyle de konuşayım.
Evet.
tam da kafasından vurdum.
Burada mı konuşacağım?
Bir dakika getireceğim.
Vurdu bir de öldü. Kamera Titan acayip çok güçlüydü. Çıplak olsa da neyse de ki yeniyordu. Ama bir tek şu bilgisayar ben ölü. Şaka, ölü değil, gözü hala açık. Kamera Titan takla atarak geliyordu ama atabilir mi bilmiyoruz. Attı. Bütün seyircileri ezecekken kim geldi biliyor musun? Mutant TV Man geldi. Kamera Titan'a bir göbek vuruşu, bir de yumruk attı. Daha sonra kamera Titan havaya uçarak ölecekti. Daha sonra da TV Man onların yanına gelmişti zaten. Ben hemen getireyim onların yanına. Evet geldim. Burada ne oluyor deyip kamera Titan öldü. Ben bir daha yapayım. Mutant TV Man dedi ki ne oluyor burada? Kamera Titan Speaker Titan'ı öldürdü. Çünkü kamera Titan parazitliydi. Ben onu uçurdum. Merak etmeyin, o artık öldü dedi TV Man. Daha sonra da bilgisayar Man al yaz dedi. Yazayım. Yazdı. Gıman Tuvalet öldü. Çünkü onu Speaker Titan öldürdü yazıyordu. Ama arkasından dünyanın en en güçlü şeyi geldi. Kim? Tuvalet geldi. Der tuvalet gelmişti. Bir güzel sıktı ama TV Man ölmez. TV Man durur mu? Hayır. TV Man hop böyle bir tekmeler attı. Daha sonra da hop şöyle bir tekme attı. Hop şöyle bir tekme attı. Yukarı çıkıyordu, aşağı iniyordu. Dinlenmesi lazım.
Birazcık kemikleri çıktı ama neyse hadi dinlensin o da. Daha sonra da anladık ki ölmüş. Bilgisayar hemen bir fikir buldu. Tuvaletlerin bölgesine gidelim derken geldi. Ve herkesi burada öldürecekti. Burada öldürdüğünde herkes gidiyordu ama sıkıntı örümcek tuvalet ölmüştü. Onun yerine
Oynamak isteyen var mı?
roket tuvalet geldi. Roket tuvalet, evet. Roket tuvalet, burada herkes ölmüş. Bir tane daha kameraman var bak. Kameraman gördüğünde roket tuvalet hemen koştu, öldürdü onu. Ve bir sürü bilgisayarman hala hayattaydı. Hepsi hayattaydı.
Hey çocuklar. Hey çocuklar.
Ve video burada bitti.
Minecraft artık trend oluyor. Bu yüzden bu maske daha fazla müşteri çekecektir.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Bir fikir üzerinde çalışıyor.
Hadi sizin için bir tane şey yapayım tam dur şöyle. Şunu böyle.
Vay canına, çok fazla Minecraft var.
Bakın burada bir sürü karakter var. Hepsini yaptım. Mutant tuvalet de yaptım. Çeyrek Çınar'dan daha fazla. Bakın burada bu da var. Gördüğünüz gibi. Bakın. Normal. Yaptım. Fly Speakerman. Daha sonra Speakerman'ı birazcık ters yaptım. Burada hayal Speakerman'ı da yaptım. Bakın. Bak kafası gözüküyor ama bir şey olmaz. Burada Speakerman da var.
Bakın hepsi Wolfo'nun Minecraft.
Hepsini ben yaptım. Mod yüklemeden. Beni seviyorsa kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Belki size bir nasıl tuvalet yapılacağını öğreteyim, gelin. Şöyle alıyorsunuz. Tamam mı? Zaman durduruyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz.
Wolfo'nun fikri çok yaratıcı değil mi?
Şöyle yapıyorsunuz. Ben istersen şunları yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Daha sonra şuradan şunu alıyorsunuz. Aldığınızda her yere bir tane koyuyorsun hemen. Hemen böyle çok çok koymuyorsun. Bir tane böyle düşecek sanıyorsun, yanılıyorsunuz. Çünkü ben eskiden böyle yapıyordum. Hep bozuluyordu, ağlıyordum. Şimdi bakın.
Ev işlerinde yardım edebilirim.
Açıyorum, bakın. Hiç düşmüyor. Şu kafayı da yapayım, ben geliyorum. Evet, şöyle. Önce şu kırmızı iğne ve yeşil iğneyi alıyorsunuz.
Aman tanrım.
Ona kan veriyorsunuz. Şu anda canlandı. Şu yeşilde verdiğinizde böyle zaman dolduruyorsunuz. Kafayı şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Sorun değil. Size kızgın değilim.
Böyle yapıyorsunuz. Böyle yaptınız ya, daha sonra dokunarak şöyle yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Seviye basıyorsun burada. Mesela burada mesela ad veriyorsun. Ben yazayım. Yaptım. Skibidi Tuvalet 2. Seviye bastığınızda bu karakter sizde mesela oluşuyor şöyle. Tuvalet 2 gibi tuvalet 2. Evet, bakın. Böyle yapabilirsiniz. Çok kolay. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hadi hepinize bay bay.